Merhaba arkadaşlar, ben Erhan Taşdemir. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki gibi hayvanlardayız, meradayız. Bugün hava çok sisliydi sabah. Yani göz gözü neredeyse görmüyordu. Şu anda sis ortadan kalktı, yani kayboldu. Hayvanları göstereyim sizlere. Hayvanlarımız otluyor işte. Meradayız. Hayvanlarımız arkadaşlar. İlerliyor böyle, otluyorlar buralarda. Hava bugün sanki birazcık soğuk mu ne galiba. Bulutlu. Birazcık şuralar açık ama bulutlu yani genelde. Biraz hava sert. Hayvanlarımız arkadaşlar. Otluyorlar. Köpeğimiz bugün yok. Diğer sürüde. Ben zaten genelde köpekleri diğer sürüde gönderiyorum çobanla birlikte. İşte böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanlar ilerliyor. Hayvanlarımız böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şu görüken tepenin arkasına kadar gidip oradan geri dönüp geleceğiz eve tekrar. Şu anda hayvanlar meraya gidiyor, yani ilerliyor şu anda. Gölet arkadaşlar. Su. Göletimiz, manzara güzel. Hava bugün kapalı olduğu için pek su gözükmüyor gölet. Aa, keçimizin boynuzu kırılmış. Arkadaşlar. Keçimizin bugün, keçi demiş, pardon, oğlak. Bu seneki yavru yani. Allah Allah. Yazık olmuş ya, tüh. Nasıl etmiş boynuzunu kırmış ya. Kötü de kırmış boynuzunu. Gerçekten ya. Boynuzu kırılmış hayvan ya. Allah Allah. Bakın arkadaşlar. Keçilerimiz gidiyor böyle. Allah Allah. Nasıl hayvan? Kerata nasıl boynuzunu kırmış ya? Oy hey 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 hey. Cep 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 cep. Böyle işte arkadaşlar. Allah Allah. Kerata nasıl boynuzunu kırmış ya? Bakın arkadaşlar. Palamut yani. Biz burada pelit diyoruz buna. Keçiye buna felaket kaçıyor ya. Acayip yoruyorlar bu aralar. Gerçekten yorucu yani. Ama ağaçta şu anda hiç palamut yok. Meşe palamutu diyoruz biz buna. Buralarda pelit diyoruz.